Görmek. Neredeyse tüm canlılar görme yetisine sahip. Ama sadece bir canlı uzakları ama çok uzakları görmeye, onlarla ilgili hayaller kurmaya, daha iyi görmek için aletleri icat etme yetisine sahip. Ve tabii ki bunlara bir anlam yüklemeye ve hikayesini yazmaya. İnsan için görmek, hayal kurmak ve yol yürümek arasında doğrudan bir ilişki var. İnsan çok uzaklara bakar, daha uzağa, sonra daha uzağa. Hayaller kurar, hikayeler, romanlar yazar, filmlerini çeker. Teleskopla bakar, daha da uzağa görebilmek için bu sefer o teleskobu uzaya fırlatır. Ve sonra bir gün yürümeye karar verir.
All engine running. Liftoff. We have a liftoff. 32 minutes past the hour.
Bu yürüme işi bazen sidik yarışına dönüşür ne yazık ki. Soğuk Savaş döneminde olduğu gibi. Biri önce uzaya çıkar, sonra diğeri aya önce ayak basar. Projelerini daha anlamlı kılmak için isimlerini özenle seçer. Mitolojiden ilham alıp müziğin, sanatın, güneşin, ateşin, şiirin tanrısı olan Apollo ismini verir. Aya çıkar. Ve sonra birden hiçbir şey olmamış gibi pausa basar. Ve bu filme 50 yıl kadar ara verir. Şimdilerde ise belki sivil şirketlerinde artık uzayla ilgilenmesinden sebep bu hikayenin devamı olan yeni bir proje karşımızda. Apollo'nun ikiz kız kardeşi Artemis. Artemis kardeşi Apollo gibi Ay'a insan indirmek için hazırlanıyor. Ama Apollo'dan farklı bazı özellikleri var. Öncelikle Ay'a ilk defa bir kadının ayak basması planlanıyor. Bir diğer farklılık ise bu projede sadece NASA'nın değil, diğer ülkelere ait uzay ajanslarında katılacak olması. Ayrıca Artemis, abisi Apollo gibi Ay'a gidince bir arkadaşa bakıp çıkacağım demeyecek. Orada kalıcı bir üs inşası planlanıyor. Çünkü bu projenin başka bir amacı da var. Daha ilerilere gitmek. Buradan kazanılacak derslerle, yeteneklerle Mars'a ulaşmak. İşte bu insanoğlunun görme, hayal etme, yürüme çevrimlerinden birine tanıklık aşamasındayız. Önce ayı gördük, hayal ettik ve bir sürü adımlar attıktan sonra yürüyüp hedefimize ulaştık. Sonra daha uzaklara odaklandık. Delinin teki çıktı, hayaller kurdu. Bizi de bu hayallere inandırmadı değil. Şimdi ise 1969'da TV başında Apollo'nun Ay'a inişini seyrederken hayal kuran o nesil, başka bir hayalin yani Artemis'in ilk adımını atıyor. Ve bu atılan ilk adım bunu ekran başında seyreden genç nesiller için yeni hayaller inşa ediyor. Belki de Artemis'in fırlatışını seyreden bir çocuk hayallerinde, rüyalarında, uzayın ta öbür ucunda, Samanyolu galaksisinde, kara deliklerde dolaşıyor.